Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda izlemeye devam edin. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.